Ağlama oğlum.
Ah, ağlama canım, ağlama.
Baba!
Ne var oğlum?
Baba, yarın anneler günü. Anneme ne hediye alayım?
Ne dilersen çocuğum, ne istersen.
Ne oldun birdenbire?
Birden aklıma annem babam geldi de. Onların bu mutlu anımızda yanımda olmalarını öyle isterdim ki.
Gazetelere vermiş olduğun ilanlardan hiçbir müspet cevap çıkmadı değil mi?
Hayır. Onları bir bulabilsem, af dilesem, yıktığım o mesut yuvayı tekrar kurabilsem, Allah'tan başka bir şey istemez.
El öpmeye gelen olur. Eve bayram şekeri alabildin mi?
Hayır, alamadım. Hem bize kim gelecek ki? Kimimiz var ki hayatta?
Doğru. Eğer oğlumuz hayırsız çıkmasaydı, onu evlendirip torunlarımızı kucağımıza alırdık. Bayramlarda gelir elimizi öperlerdi. Ah, ah, ah.
Ne oldu? Ne oldu? Bey ne oldu?
Hiç. Birden başım döndü. Vücudumu ateş kapladı.
Dinlenmen gerek. Sokak sokak dolaşma artık. Ben çalışır sana bakarım.
Anne, babam ne zaman gelecek?
Ha, akşam üzeri yavrum.
Babama telefon et, çikolata getirsin.
Aa, niye sen telefon etmiyorsun?
Bilmem.
Hadi, hadi doğru telefona. Ne istediniz efendim?
Hanım kızım, duydum ki ev işlerinde çalışacak bir kadına ihtiyacınız varmış. Bunun için geldim.
Ah, evet hanım teyze var. Buyurun bir kahve içelim, hem de tanışmış oluruz. Çekinmeyin, buyurun içeri.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk yavrum.
Teyzeciğim, çikolatamdan alır mısın?
Sağ ol evladım. İsmin ne yavrum?
Ömer teyzeciğim.
Ee, Ömer. Anneni mi yoksa babanı mı çok seviyorsun?
Her ikisini de. Sonra da seni sevmeye başladım.
Oo.
Ömer, gel dersini çalış.
Geliyorum anneciğim.
<laughs> Hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk yavrum.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk canım.
Nasılsın canım?
Hey.
Suat'cığım, bugün bize çalışmaya bir teyze geldi. Onu öyle sevdim ki, tıpkı bir anne gibi.
Hanım, nasıl çalıştığın köşk iyi bir yer mi bari?
Evet bey, çok iyi bir hanımı var. Hele bir de ufak oğlu görme ne şeker şey. İnsan sevmeye doyamıyor. Akşama kadar yanımdan hiç ayrılmadı. Teyze, teyzeciğim diye. Ah, öyle bir torunum olmasını nasıl isterdim.
Hayırsız evladımız bizi her şeyden mahrum ettiği gibi torundan da etti. Ben de isterdim. Bu yaşımda torunumu kucağıma alayım, seveyim, okşayayım. Ona masallar anlatayım.
Teyze, evde sizden başka kimse yok mu?
Ee, var, yalnız bir saat evvel hanım çocuğuyla ça... Suat! Suat!
Anne?
Suat!
Anne!
Suat! Yavrum, yavrum benim! Gözlerime bir türlü inanamıyorum. Allah'ım sana çok şükür! Beni ölmeden oğluma kavuşturdun. Gel seni bir daha öp. Yavrum!
Anneciğim, bir tanem benim. Dur ben de seni doya doya seyredeyim anne. Anneciğim, af dilemek için senelerdir sizi aradım. Beni affet anne.
Oğlum!
Ah anneciğim, bilsen ne kadar ıstırap çektim. Bir gün olsun sizi unutmadım.
Ben de hep hayalinle yaşadım. Hayalinle avundum durdum. Hep Allah'a dua ettim. <laughs> Oğlumu ölmeden bir daha göster diye. Çok şükür Allah'a seni bana gösterdi.
Filiz, anneme kavuştum.
Anneciğim öpeyim.
Kızım! Demek sen benim gelinimsin.
Babaannenin elini öpmeyecek misin evladım? Öp.
Babaanneciğim benim.
Benim iyi kalpli torunum.
Anne, sana bir şey soracağım.
Sor yavrum.
Babam yaşıyor değil mi?
Evet.
Beni onun yanına götür. Babama büyük bir sürprizim var. Kaybettiklerimin hepsini geri aldım. Hadi anne gidelim. Götür beni yanına.
Gelin, buyurun. Kızım, otursana ya, otur.
Babam nerede anne?
İşinde.
Ne zaman gelir?
Gelmez, getirirler.
Getirirler mi? Anlayamadım.
Naciye! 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 Ah.
Hoş geldin bey.
Hoş bulduk hanım. Ah. Eh, nasılsın karıcığım?
İyiyim bey.
Allah iyilik versin. Çok yoruldum. Yapamıyorum, yapamıyorum karıcığım. İnsanların karşısına geçip avuç açarak Allah rızası için sadakanıza muhtacım diyemiyorum. Zül geliyor bana. Allah'ım emanetini al, bizi kimseye muhtaç etme. Yalvarırım sana. Bugün ancak bu kadar dilenebildim. Al. Naciye, bir yabancı mı var burada? Söylesene. Biri var. Burada ne arıyorsun?
Baba, babacığım.
Ah.
Ne olur affet beni.
Bütün yaptıklarından sonra bana baba demeye utanmıyor musun? Yıkıl karşımdan. Benim oğlum yok artık. Ben onu yıllarca önce gömdüm.
Baba, şu zavallı oğlunu affetmeyecek misin?
Saadetimi, servetimi mahveden, şerefimi ayaklar altına alan bir insana asla. Yuvamın üzerinde bir baykuş gibi öttün, beni bir lokma ekmeğe muhtaç ettin. Bak, görüyor musun halimizi? Annenle beni sen getirdin bu hale. Bir baba evladını yetiştirir, çünkü o evlat onun eseridir. Ben seni eserim olarak yetiştirmek isterken, ben senin eserin oldum. Eserinle iftihar et. İşte çizdiğin tablo. Bak, nasıl beğendin mi? Şimdi de dilenerek temin ettiğim bir lokma ekmeği elimden almaya mı geldin? Eğer ona da göz diktinse al git. Biz açlık ve sefalete alıştık.
Babacığım, ne söylesen haklısın. Sizleri bu duruma düşüren ne yazık ki benim. Ne olur, ne olur beni affedin.
Yanımda olmana tahammül edemiyorum. Viranemden çık dışarı.
Ne olur baba, Suat'ı benim hatırım için affedin.
Siz kimsiniz?
Gelininiz, kızınız.
Seni anlıyorum kızım. Onu hiçbir zaman affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim.
Ne olur beyim, Suat'ı affet, ne olur.
Naciye, bunu benden isteme de ne istersen iste.
Anneciğim, bu sakallı adam neyimiz oluyor?
Senin deden yavrum.
Dedem mi?
Hı hı.
Dede! Dedeciğim! Dedeciğim, ne olur babamı affedin, ağlamasın, ne olur.
Demek Suat evlenip çocuğu da olmuş ha. Torunum, yavrum benim yavrum. Şu ana kadar seni affetmek içimden gelmiyordu ama bana sarılıp yalvaran bu yavru bana her şeyi unutturdu. Seni onun için affet.
Babacığım, babam,
Oğlum benim, oğlum.
Babacığım.
babacığım.
Şimdi mutluyum, mutlu.